Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün mükemmel bir yarışma yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bebek veya yetişkin yemek yarışması yapıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane kağıt var.
Bugün bakalım yine hangimiz çok şanslıyız. <laughs> Merak ediyorum açıkçası.
Ben açıkçası arkadaşlar hiç korkmuyorum. Bebek de gelirse niye derseniz bebek adı üstünde bebek yemeği bebekken yediğim şeyler. Yani bebekken yiyebiliyorsam şimdi de her türlü yerim diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, bebekken çok zorlandığı şeyler de var. Yemekte. Çok zorlandığı şeyler de var.
Ha, olabilir. İki tane kağıdımız var arkadaşlar. Birinde bebek, birinde de yetişkin yazıyor. Sırayla atacağız. Kime ne gelirse onu yiyecek. Haydi bakalım başlayalım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Şöyle dur. Karıştır. Zaten hiçbir şey belli olmuyor.
Karıştır. Hokus pokus.
Attım.
Tamam.
Aldım ben bunu.
Açıyoruz.
Onu mu alsaydım ya? Neyse. Zaten alamam da.
Niye ki ne? Ne var ki bunda? Yetişkin.
Aa, açmama gerek kalmadı ya.
Evet.
Bakayım mı?
Seninki de bebek.
Bakayım.
Yetişkin. <laughs> Benimki böyle yetişkin.
Bebek arkadaşlar.
Evet.
Kötü başladım. Evet, bir bebek olarak sütümü içiyorum arkadaşlar. Annem de
Ben de bir yetişkin olarak <laughs> kola içiyorum.
kolasını içiyor da. Yalnız annemin kolası var ya arkadaşlar, buz gibiydi yani. Bir canım istedi istemedi değil ama olsun. Ben sütle de memnunum.
Asitli asitli.
Ben sütle severim. Nasıl?
Yani bu da sıcakta iyi gitti ama seninki de güzel yani, kötü değil.
Ya benimki de gidiyor sıcak. Bu da soğuk süt. Sonuçta bu da soğuk.
Benimki de şekerli su.
Hani kolaya şekerli su diyen seni gördüm.
Ya ne oluyor bu? Ben anlamadım. Kolanın içinde zaten ne olduğunu bilmiyoruz da tam olarak.
Evet. Sırrı bilinmeyen lezzet.
Gizemli.
Bitirdim. Haydi anne.
Bitireceğim.
<laughs> Kolayla dikmek.
Aha.
Ve geçelim yeni turumuza.
Evet. Atıyorum kağıtlarımızı. Hokus pokus.
Senin öndekini ben aldım bu sefer.
Tamam, olabilir. Ya sanki benim önümdeki belli de.
Allah'ım lütfen. Yetişkin gelsin ya.
Belli mi bendeki?
Yetişkin!
Aha.
Bebek mi geldi? O işte bu.
Bebek.
Bebek ve yetişkin. Güzel. Yetişkin de bu sefer inşallah güzel bir şey çıkar. En sevdiğim şeylerden noodle geldi.
Benim de en sevdiğim şeylerden arkadaşlar meyveli yoğurt.
Evet. Ben meyveli yoğurt yerdim küçükken. Ya daha doğrusu
Meyveli yoğurdu ben sana küçükken çok yedirirdim.
bir de yoğurt ama şey daha çok yedim ben ya.
Bebekken daha doğrusu.
Normal yoğurdun içine şeker atılıp ben daha çok yediğimi hatırlıyorum ondan. Hatırlıyor musun?
Çünkü normal.
Ben.
Ya ben hani bu meyveli yoğurtlardansa diyordum ki o diğer yoğurdu yesin, daha ev yoğurdunu yesin diye çabalıyordum.
Normal şekerli yoğurt. Niye kopmuyor bunu?
O da sade halini yemediği için biraz şeker koyuyordum içerisine.
Evet. Sana güzel geldi bu arada.
Vallahi çok güzel geldi.
İyi yani.
Sevdiğim şeylerden.
Meyveli yoğurt ben de yerim. Bayağı yemiş de hepsini bitireceğim ben bunu. Geri yok, hepsini bitirmiyorum.
Ben bitiririm.
Tamam sen bitir de ben bitirmeyeyim anne.
Ben bitirene kadar o zaman sen onu yiyeceksin.
Tamam. Bu arada noodle da var ya bayağı iyiymiş ha.
Ya.
Vallahi.
Vallahi ben niyeyse acıktım ya, canım çekti.
Hı-hı.
Yoğurdu yedim, acıktım arkadaşlar. Acıktırdı beni.
Hı, güzel.
Yeter mi yapalım? Bitti mi yoğurt?
Bitmedi, çok bereketli.
Bebeğimiz haydi. Of, bizim bebeğimiz niye böyle yavaş yiyor?
Bebek de çok iştahlı.
Tamam <laughs> bitti. İştahlı bebek.
Evet.
Bitti mi ana? Ha?
<laughs> Bitti, bitiyor. Bitti, bitti.
Benimki de bitti.
Evet.
Arkadaşlar bundan sonra yine yetişkin gelsin. Ben yetişkinden memnun kaldım. Haydi geçelim.
Ben de şu anki bebekten memnun kaldım.
Geçelim.
Sallayalım kağıtlarımızı.
Aynen. Sen seç istediğini.
İnşallah güzel bir şey.
Sen yetişkin mi istiyorsun? Güzel bir şey dedin yani, onu mu diyorsun?
Ben yetişkin olsa memnun olurum yani.
Bebek de güzel ya. Yetişkin! Boşuna bakma.
Anam bebek ya, bebek ya.
Yine bebek geldi. Nasıl arkadaşlar? Yetişkin güzel.
Öf.
Ben güzel güzel yemekleri yiyeyim valla.
Artık üst üste bebek mamalar da beni bayacak artık yani.
Evet arkadaşlar, bana cips geliyor. Hem de üçlü geliyor yani. Bir geldi, üçlü geldi.
Bana da şöyle mama.
Bir göstereyim size arkadaşlar. Bak ama bir torpil var burada.
He.
Muzlu, mandalinalı, armutlu. En sevilen meyvelerden yapılmış bir bebek maması arkadaşlar.
İnşallah tadı güzeldir ya.
Anne sen 6 aydan büyüktün değil mi? 6 aydan büyükler içinmiş bu çünkü.
Tabi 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 7 aylık oldum. <laughs>
7 aylık olduğu için yiyebilir.
Ula.
Uy, bunu bebekler nasıl yiyor ya? Bir koklayayım mı? Çok merak ettim.
Bir meyve kokusu var.
Meyve kokusu var da bundan bir pizza kokusu geliyor.
Evet.
Dolu bir kaşık alalım. Ben bunların hangisini yiyeceğim?
Can hangisini istiyorsa.
Ha, yoksa üçünden de yemek zorunda falan bir şey yok değil mi? Tamam.
Yok, üçü de aynı değil mi zaten?
Tamam, ben hangisinden? Şundan yiyeyim.
Ulan ben nasıl yiyeceğim? Bir bakayım. Şöyle bir ucundan şöyle küçük bir alayım.
Ay benimkine bakar mısın? Nasıl güzel ha.
Uf. Ulan koklatma midem şey oluyor.
Hı.
Bir hoş oldum.
Ye düzgün ya. Ya bebek de yiyor, sen nasıl yemiyorsun?
Değil mi?
Hepsine.
Böyle bir şey var.
Anne bir de tam şunu da at ağzına. Düzgün dolu bir kaşık al ya.
Ne tadı dolar?
Allah Allah. O kadar geldi.
Dolu kaşık alamam. Midem şey oldu.
Tamam.
Bir değişik oldu.
Ben şundan da yiyeyim. <laughs> Kusuyormuş anne bizim.
Zaten öyle olacak.
Bunu bebekler sence nasıl yiyor? Bir fikrin var mı?
Bazı bebekler çok seviyor, bazıları hiç sevmiyor.
Hı.
Mesela ben hiç sevmedim.
Yeter. Yeter mi oldu? Yedim mi? Bu aralar çok cips yemediğim için yeter. Hı. Tamam mı anne?
Yeter. <laughs> Evet arkadaşlar.
Dolu kaşık ver. Bir tane daha, bir tane hızlı. Hemen hızlı. Yeter. Al onu hepsini. Hepsini, hepsini, hepsini. Hızlı.
Hepsini o zaman bir saniye zorlama beni.
Tamam. Kapat anne, kapat. Arkadaşlar geçelim yeni turumuza. Allah'ım lütfen yetişkin gelsin ya Rabbim. Haydi.
Evet, çekiyoruz.
At.
Tamamdır. Attım. Hangisini at?
Al anne, al anne sen.
Aldım ulan. <laughs> Al o zaman, al, Allah Allah.
Yok yok.
Elimi koyuyorum sonra alayım.
Ver, ver bana. Ver, ver, ver.
Al lan al.
Allah'ım.
Şimdi bana yetişkin geliyormuş arkadaşlar.
Bebek.
Aha, bana da yetişkin.
Ulan şansa bak ya, yetişkini verdim elimle ya.
Evet. Bana da yetişkin geldi. Evet arkadaşlar. Barış'ın bebek olduğu için muz püresi var. Bende de makarna salatası var.
Bu muz püresi dediğin ne oluyor tam olarak?
Yani muzu eziyorsun çatalla.
Ne koydun içine başka?
Hiçbir şey koymuyorsun. Bebeklere ya meyve olarak o şekil yediriyorsun.
Nasıl yani? Bu muzun ezilmiş hali mi sadece?
O muzun ezilmiş hali.
Ha, bir şey de yok bunun içinde başka.
Yok, hiçbir şey yok.
Sadece muz var.
Sadece muz var.
Aa, güzel. Görüntüsü niye böyle çirkin duruyor bunun?
Görüntüsü öyle durmasına bakma.
Bu ne ya? Ben muzu hiç böyle yemedim hayatımda ya.
Tadı bildiğin muz.
Bebeklere işkence yapıyorlar. Şuna bak. Niye sulu böyle ya?
Muzu ezince zaten sulanır haliyle.
Ama tadı güzel arkadaşlar. Hı. Hayatımda böyle kötü muz yemedim. Seninki ne?
Ben de niyeyse makarna salatasını şu an hiç canım çekmedi.
Canım çekecek bir şey yok zaten. Mecburen yiyeceksin.
Evet.
Canımızın çektiği şey ye. Benim bunu canım çekmedi şu anda.
<laughs>
Normal muz isterim ama bu yemem yani bunu. Bak yeterli mi anne? Şöyle bak bana. Yiyorum.
Evet. Bunun yerine bana bir İskender gelseydi bayla bayla yiyecektim.
Anne.
Ne?
3 dolu kaşık.
Sen yedin mi işte oldu kaşık bana diyorsun.
Aa, şimdi sana yedirmek için yerim.
Allah Allah.
Bak buraya.
Ha?
Hı.
Sen de al. Aynı anda mı? Bana bak arkadaşlar.
Ne?
Böyle bir şey var mı? Ben burada kaşığı dolduruyorsam sen de dolduracaksın.
Yedim ya, ben bir saattir yiyorum. Ben bir saattir yiyorum.
Yo, bir saattir ben de yiyorum.
Tamam anne al yeter. Vallahi yeter. Al. Hı.
Sen de al.
Ya yemiyorum anne, sen de bir tane daha yeter.
Allah Allah. Bana bakıyor, benim yemem bekliyor.
Tamam ye ya, ben <laughs> yemeyeceğim. Allah Allah. Tamam mı?
Yemiyor mu lan?
Tamam yeter yeter zaten. Bir tane daha al.
Peki.
İkimiz de bir tane daha alalım.
Of ya.
İkimiz de bir tane daha. Hı. Şunu alıyorum ama yok. Bunu seçiyorum ben.
Sanki yani öyle alınca ne oluyor ki?
Şimdi görürsün ana.
Allah Allah. Allah Allah.
Hayır. Öbürünü almalıydım.
Yetişkin. Arkadaşlar.
Ya Allah kahretmesin ya.
Yani Barış zannediyor ki hileli kağıt var, şu var, bu var da öyle bir şey yok. Şansa, ne çekerse.
Arkadaşlar şu anda o kadar mutluyum ki. Cici bebe ve süt geldi bebeğe. Yani
Yani arkadaşlar benden de mutlusu olamaz.
en sevdiğim şeylerden bir tanesi.
Bana da gördüğünüz gibi mis gibi bir pizza da geldi. Şimdi ben bir pizzamı yemeye başlayayım da bakayım Barış ne kadar mutluymuş.
Yemin ederim sana.
Kaşarı da çok erimiş.
Ve fazla da aldı ama ya.
<laughs> Anam senin bisküviler paramparça oldu.
Ben yedim.
Niye iki kaşık alıp duruyorsun?
Hepsi bitirmek zorunda mıyım?
Ben dilimi bitireceğim.
Hı? Bir canım da çekmedi değil ama ha. Hı. Nasıl pizza?
Pizzam çok güzel.
Tadına bakayım bir.
Hayır.
<laughs> Ya yemin ederim evet diyecek sandım ha.
Bakamazsın.
Yeter bana.
Şuradan da bir ısırık alayım da.
Al oradan da bir tane. Ha, çok güzel arkadaşlar. Ya gördüğünüz gibi annem pizza kazandı, ben de çiğ biber kazandım.
Çok güzel. Nefis bu.
Evet arkadaşlar, yarışmamızın sonuna geldik. İzleyen herkese çok teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, like atın, yorum atın.
Abone olun.
Abone olun. Bu tarz videolar daha çok gelsin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün bebek veya yetişkin yemek yarışması yaptık. Ben memnun ayrıldım. En sonki pizza biraz moralimi bozdu ama çünkü onu aldım geri bıraktım.
Ben de en son pizza yediğim için çok kendimi motive hissediyorum.
<laughs> Evet.
İyi hissediyorum. Toparladım kendimi. O yüzden memnunum. Ben de şu an memnunum halimden.
Ben de memnunum. Cici Bebe de güzeldi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.